Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle önemli bir konu konuşmak istiyorum. Kitab-ı Mukaddes Hristiyan ilahiyatına yönelik bazı itirazlara cevap veren bir konuşma olacaktır. Musa'nın yasası, bildiğimiz Tora veya Tevrat, Hammurabi kanunlarının uyarlamasıdır mıdır? Yani kopyalandı mı oradan diye soru soruluyor bazen. Bu bizim için önemli bir soru. Neden o kadar önemli? Çünkü tarihsellik önemlidir bizim için. Musa'nın yasasındaki o anlatı tarihsel bir takım olayları anlatır. Ve o şekilde vahyedildiğini kabul ediyoruz. Tanrı'nın açıklaması olarak onu kabul ediyoruz. Ve bu tarihselliğin önemi büyüktür. Hele Hristiyan olarak bizim İncil olarak kabul ettiğimiz, müjde olarak kabul ettiğimiz temel bildiri tarihsel bir olayı anlatıyor. İsa Mesih'in tarihin belli bir zamanında, belli bir yerde, Kudüs kentinin dışında çarmıha gelerek öldürüldü. 3 gün gömülü kaldı. 3. gün ölümden dirildi. Öğrencilerine, havarilerine göründü ve göğe alındı. Tekrar gelecektir. Ana hikaye budur. Bunun için elçiler der ki eğer Mesih tarihsel olarak gerçekten ölmediyse ve ölümden dirilmemişse bildirimiz, imanımız da boştur. Ayette der ki bu durumda Tanrı ile ilgili tanıklığımız da yalan demektir. Çünkü Tanrı'nın Mesih'i dirilttiğine tanıklık ettik. Ama ölüler gerçekten dirilmezse Tanrı Mesih'i de diriltmemiştir. O zaman önemini burada görebiliriz. Çünkü iki büyük antlaşma var Kitab-ı Mukaddes'te, iki büyük ahit. İkisi de tarihsel olaylardan ibarettir. Bizim Kitab-ı Mukaddes'i araştıranlar tarihsel olayları atlası çıkarttılar. Kutsal Kitap atlası. Ve bu tamamen eski tarihi anlatan jeolojik arkeolojik ve bir takım tarihsel bilgileri anlatan bir kitaptır. Çünkü Kitab-ı Mukaddes tarihi seküler tarihle iç içedir ve ondan ayrılamaz. Örneğin Mezopotamya medeniyetini anlatır, birçok ortak noktaya değinir. İbrahim'in Ur kentinden çağrılması da anlatır. Ama aşağı yukarı hangi tarihlere ait olduğunu anlatır. Benzer olarak Mısır medeniyeti görünür, firavunlar var, tarihsel olaylar var. Asur krallığı vardır. Onların krallarının adları da Kitab-ı Mukaddes'te birçok yerde yer alır. Birçok kez onlardan söz edilir. Tiglat Pileser, bilmiyorum bunları doğru telaffuz edebilir miyim ama Şalmaneser örneğin veya Sargon veya Sanherib, bunlar, bu krallar Kitab-ı Mukaddes'teki yazılarda yer alır. Ve onların tarihsel, arkeolojik bulgularına bulunan şeylere baktığımız zaman İsrail krallarından da söz ettiğini görüyoruz. Örtüşüyor yani. İsrail kralı Yehu burada Şalmaneser'in önünde diz çökmüş ve haraç öderken bağımlılığını ilan ediyor, kabul ediyor. Benzer bir şekilde Sanherib'in Yahuda'daki yani Kudüs'ü fethederken, fethetmeye çalışırken olayları anlatır. Orada şöyle yazar: boyunduruğuma boyun eğmeyen Yahuda Hizkiya'ya gelince kendisini kafesteki bir kuş gibi kraliyet kenti Yeruşalim'e kapattım der. Ama dikkat etmek lazım. Orada oraya kenti fethettiğini açıklamıyor. Onunla övünemiyor. Çünkü Yeruşalim'i alamadı. Kitab-ı Mukaddes'in kayıtlarına göre Rab halkını kurtardı son anda. Onun için Sanherib sadece Hizkiya'yı kraliyet kentine kafesteki bir kuş gibi kapattığını övündüğünü görebiliriz orada. Şimdi ana konumuz Hammurabi'nin kanunları ve Musa'nın yasası. O kanunlar Musa'dan yaklaşık 300, en az 300 yıl önce yazıldığına göre benzerlikleri varsa o zaman acaba biri öbüründen kopyalandı mı? Hammurabi kanunları Musa'dan yüzyıllar öncesine dayanıyor. İbrahim zamanında yaklaşık Ur'un hükümdarıydı. Ekranda gördüğümüz eski parçada kral tahtta oturan ilahtan bu yasaları alıyor. Güneş tanrısı Şamaş'tan bunları alıyor.
Ve gerçekten bu da düşündürücü. Eğer bu kadar benzerlik varsa oradan çalınmış olmasın. Benzerlikler var. Ne gibi? Adalet var. Sivil bir düzen var. Detaylı yasalar var. İnsanlar ilişkileri hakkında. Özellikle Latince lex talionis denilen kavram vardı. Başka bir kişi yaralayan bir kişinin benzer şekilde cezalandırılması ilkesi. Örneğin bir iki örnek verelim. Sol tarafta Hammurabi'nin kanunları var. Eğer bir adam başka bir adamın gözünü çıkarırsa kendi gözü çıkarılır der. Benzer şey Musa'nın yasasında görüyoruz. Mısır'dan çıkış bölümünde başka bir zarar varsa cana karşılık can, göze karşılık göz, dişe karşılık diş, ele karşılık el diye. O zaman bu benzer bir kavram burada görülüyor. Veya ikinci bir karşılaştırma, eğer bir oğul babasını vurursa elleri kesilecektir. Ama daha da vahim olan, kim annesini ya da babasını döverse kesinlikle öldürülecektir der Musa'nın yasası Tevrat. Üçüncü olarak da insanlar kavga ederken bir kadına vurur, yani hamile bir kadın ve kadın doğmamış çocuğu düşürürse kadının kaybı için özel bir para ödeyecektir. Aynı şekilde Musa'nın yasasında da görürüz. İki kişi kavga ederken gebe bir kadını çarpar, kadın erken doğum yapar ama başka bir zarar görmezse saldırgan kadının kocasına istediği ve yargıçların onayladığı miktar para cezasını çarptırılacaktır. O zaman benzerlikler o konuda da vardır. O zaman kopyası mıdır Musa'nın yasası? Bu kanunların kopyası mıdır? Bir kere, yani bence değil, bir kere Hammurabi'nin kanunları yatay ilişkilerle ilgilidir çok büyük oranda. İnsanlar arası ilişkilere odaklanıyor. Ama Tanrı'nın yasası denilen, yaratan Tanrı, Torah'ta açıklanan Tanrı her şeyden önce kendisiyle ilgili buyruklar veriyor. Her şeyden önce kendini ilan ediyor. Tanrı'yla iyi geçinmesi önemlidir her şeyden önce. On emir bağlam içinde bakmak lazım diyor bu yazar John Walton. Tanıdık gelen bu 10 emir ifade edilen aynı türden bir etik sistemi sürdürdüklerini görüyoruz. Ama iki önemli fark dikkat çekiyor John Walton. Diyor ki birincisi paralellikler sadece 5. ile 10. emirle ilgilidir. Eski yakın edebiyatında 1. ve ile 4. emirlerle paralellikler yoktur. Onlar nedir? Birincisi, ben sizi Mısır'dan kurtaran Tanrınız Rabbim. Benden başka tanrınız olmayacak. Ve buna benzer olarak ikincisi, herhangi bir put yapmayacaksınız. Bu tarz Tanrınızın adını ağzına boş yere almayacaksınız. Rabbin günü kutsal sayılacak tarzında kendisiyle, Tanrı ile ilgili 10 emirin ilk dördü var. İkinci olarak da kutsal olma esası var. Ben kutsalım, siz de kutsal olacaksınız diyor Tanrı. İşte bunun karşılığı yoktur diğer tarafta. Geniş bir açıdan bakacak olursak yasa, Musa'nın yasası ve onun verilmesi, Sina Dağı'nda verilmesi daha büyük bir anlatının küçük bir parçasıdır. Kanunlar Musa'nın yasasındaki kurtuluş anlatısının önemli ama küçük bir parçasıdır. Musa'nın doğumuyla başlayan, ölümüne kadar süren, tam dört büyük kitabı kaplayan, 120 yılı süren bir döneme aittir ve küçük bir parçasıdır. Ve daha da geniş açıdan bakacak olursak, o çıkış anlatısı da bütün yaratılıştan başlayan, dünyanın tarihini içine alan Mesih'in gelişi, olayları, çarmıhı, dirilişi, kutsal ruhun gelmesi ve tekrar gelmesiyle yeni bir yaratılışın yapılması, tamamlanış olayı içinde, bütün o büyük hikayenin içinde Musa'nın yasası sadece küçük bir parçadır. O zaman bu anlatı diğer bütün eski yakın doğu anlatılarından, hikayelerinden bambaşka bir dünya görüşü sunar. Ve bu dünya görüşü anlamak lazım. Çünkü her bir toplumun, her bir dinin de kendine ait bir dünyası vardır. Ve kutsal kitaptaki yasanın da içinde yer aldığı bu dünya görüşü diğer dünya görüşlerinden çok farklıdır. Ve son olarak da bu iki kutsal kitap bilirsiniz, eski ve yeni ahitten oluşur. Eski ahit Özellikle bir çıkış olayı, orada yapılan ahide odaklanır. Yeni ahit ise yeni çıkış, Mesih aracılığıyla Tanrı'nın yaptıklarına dayanan, Tanrı'nın insanla yaptığı yeni bir antlaşma, yeni bir ahitle ilgilidir. Bunların tarihsel gerçekliği çok önemli bizim için. İmanımızın temelinde yer alır. O zaman ana soruya bakacak olursak, dönecek olursak bitirirken, hayır, Musa'nın yasası olan Tora, Hammurabi'nin kanunlarından kopyalanmadı. Benzerlikler olsa da çok farklı bir dünyayı açıklar ve Tanrı'nın sözleridir. Teşekkür ederim. Başka bir zaman tekrar birlikte olmak umuduyla. Hoşça kalın.